Evet arkadaşlar. Bugünkü çekimimizde yıkık ve çökük bir eve girdik. Evin üç harflerle dolu olduğu anlatılıyor. Şimdi üç harfli duası edeceğiz.
Burada bir ayakkabı var. Bu üç harflerim mi acaba? Ayakkabıyı göster.
Dur dur çökmesin.
Oğlum burada çaydanlık maydanlık var ya.
Al al biz şey yapalım, demleriz. Alsana, alabiliyor musun? Ananı sikeyim, çöküyor.
Ay diyor ya, yatak yorganı hep paslanmış çürümüş.
Abi burada her türlü pislik var. Aa, kameradan içerisi görünmüyor abi. Ha, göründü.
Soba var mı soba?
Burada yatak yorganı çürümüş daha.
Soba borusu varsa götürelim.
Aa harbi soba borusu var mı acaba?
Oğlum yosun tutmuş lan içeriği.
Ama baksana ya yatak yorganı.
Abi çöker çöker çık. Bakayım.
Yatak yorganı paslanmış.
Aa. Hep pas.
Bak şurada ayağın at falan değil ha.
Çaydanlığı alsana abi, bak temiz temiz. Şşt.
Bak ayağın çaydanlığı.
Abi su kaynatırız su. Temiz çaydanlık var. Abi ayağımızın altı bak çökük, dikkat et. Babamlar görürse.
Ha burada üç tane odam var.
Abi bizim gibi üç oda işte. Baksana bir boru falan var mı?
Oğlum şura oluk muymuş lan? Evin içinde oluk var.
Ne oldu oğlum ya? Dolap gibi bir şey.
Bak burada şey var.
Aa, gaz lambası. Hii, çökük. Hadi çıkalım abi, başımıza bela almayalım. Hiçbir şey yok evde. Aa boru bak ileride abi.
Oo bunun içi dolu.
Ne var?
Geleyim mi lan ben?
Hayır hayır çöküyor.
Güğüm, arpa şu.
Boru alın boru.
Ne var ki içinde? He.
Burası ayran dedikleri yer. Tavuk.
Bak bak boru boru. Aa dirsek de var.
Daha bu. Bu da çürümüş.
Ama patlak galiba.
Lan git bir bak.
Gel bakalım gel.
Kapağı var mı?
Bu evin tuvaleti nerede?
Abi buralar çökmüş, hiç basılmaz bunlara bak. Hadi inelim hadi gel.
O burası dolu.
Bakayım. Burası ne ki?
Çek burayı da kayıt altına.
<laughs> Olay yeri. Evet evin çatısı böyle. Çıkıyoruz şimdi arkadaşlar.
Aa boruları alın boruları.
Çökme, çökme riski var. Oğlum orası çökük ve borular çürümüş. Hepsi delinmiş. Hep yağmur suyu altında kaldığı için. Bir daha da girmeyiz zaten.
Oğlum bak Lodos da var.
Burada bir işaret var. Bu acaba neyin işareti?
Üç harfli.
Rakamla bir şey yazmışlar duvarlara.
Abi üç harfli geliyor kaç.
Buraya flash açalım mı? Gel aksiyon.
Aa, açalım açalım dur bakalım. Ne var ne yok. Ama orası çökerse boku yeriz.
Bak bu kimin ayakkabısı?
Evet cin ayakkabısı değil mi bu? Sen bilirsin abi. Çıkarlar şimdi. Yeni doğum yapmış. Fare mare var mı acaba bakıyoruz. Hiçbir şey yok.
Boş mu?
Görüldüğü gibi. Dolu ama ne oldu belli değil.
Burada bir kadın ayakkabısı var.
Evet bayan cin galiba.
O küp var lan.
Altın dolu mu içinde?
Var.
Ha, yıllar sonra dolacak.
Görüyor musun küpü?
Cin küpü evet. Atalım abi içine.
Buraya kırmışlar atmışlar.
Neydi bir tane
Evet.
O da
Alaaddin vardı.
<laughs> Evet biz de kırdık.
kırıldı.
Şu an bize musallat oldular. Kaçalım abi. Yavaş kapasana.
Şunu açalım mı?
Aa bağım geldi galiba. Sus sus. Hadi inelim. Evet bugünlük.
Geldi gel.
Allah bağırıyor. Gel gel gel.
Nasıl?